Arkadaşlar selamun aleyküm, ben ChromaNix. Bugün size e, kullandığım edit programını göstereceğim ve bu edit programının crack dosyasıyla ücretsiz versiyonunun ücretli versiyonunu nasıl çevireceğimizi de göstereceğim.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
İlk öncelikle açıklama kısmında size verdiğim linkten bu R A R dosyasını indirip açıyorsunuz. Aslında açmıyorsunuz. Üstüne sağ tık yapıp e, klasörü çıkart diyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu dosyanın üstüne çift tıklıyorsunuz. Buraya da çift tıklıyorsunuz. Buradan Video Editor Setup'ın üstüne çift tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ve arkadaşlar kuruluma getiriyor size. Anlaşmayı kabul ediyorum. Ee, ileri. Kur. Hemen kuruyor zaten arkadaşlar. Hiç hızlandırmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şu anda aynen kuruldu. Ee, kapatayım şunu hemen. Arkadaşlar kuruldu. Şu anda arkadaşlar böyle bir yer geldi. Yani Ice Cream Video Editor yazılımı çalıştır. Yok abi, çalıştırma. Aslında çalıştır. Ee, size pro olmadığını göstereyim çünkü inanmayanlar olacaktır. Ve arkadaşlar burada hmm, gördüğünüz gibi Pro yükselt butonu var. Burada da zaten Ice Cream Video Editor Pro falan yazmıyor. Ice Cream Video Editor diyor. Arkadaşlar zaten e, şu anda ücretsiz versiyonunu indirdik. Ve arkadaşlar dosyada bir de crack rar'ı verdim. Bunun üstüne bunun üstüne sağ tıklayıp e, klasöre çıkart diyorsunuz. Dedikten sonra crack dosyasının üstüne çift tıklıyorsunuz. Buna yine çift tıklıyorsunuz. Buradan X otuz iki ve X altmış dört var arkadaşlar. Yani otuz iki, otuz iki bit ise X, X otuz ikiye, altmış dört bit ise X altmış dörde tıklıyorsunuz. X altmış dörde tıkladım ben. Arkadaşlar e, bunu kopyalıyorsunuz. Kopyaladım. Ve arkadaşlar e, masa üstünde e, Ice Cream Video Editor ikonunun üstüne sağ tıklayıp dosya konumunu çalıştır aç diyorsunuz. Arkadaşlar ve buraya C T R artı V yapıp e, yapıştırıyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda e, hatta sizin de gözünüz önünde açayım. Ice Cream Video Editor Pro oldu. Göstereyim size de hemen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ice Cream Video Editor Pro. Burada zaten Pro'yu yükselt butonu vardı. Evet, gördüğünüz gibi bu da yok. Ice Cream Video Editor Pro diyor diyor. Arkadaşlar mesela burada benim bir tane örnek videom varmış. E, dosyalarınızı dışarıdan böyle buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Burayı bil-, herkes biliyordu zaten. Mesela attım ben bunu buraya koydum. E, şunları da kapatayım mı? İşte arkadaşlar bunu işte böyle böyle e, bölebiliyorsunuz.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben ChromaNix.
Ne bileyim, böyle böldüm.
Bugün
Böyle yine böldüm böyle.
güzel bir Minecraft videosu çıkarmaya çalıştım.
Arkadaşlar bunu size göstermemin nedeni ne biliyor musunuz?
Yani emeğe saygı şuradan bir abone
Tabi bilmiyorsunuz, şu anda söylüyorum. Arkadaşlar ücretsiz versiyonunda, yani Ice Cream Video Editor programının ücretsiz versiyonunda e, sadece bu on tanesini kullanabiliyor. Yani bu karelerin sadece on tanesini kullanabiliyordunuz. Fazlasını kullanamıyordunuz. Hatta e, bildiğime göre bazı özellikleri de kullanamıyordunuz. Ama biz şu anda Pro yaptığımız için e, on taneden fazla yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle böleyim de böleyim.
olup oradan
Mesela şu anda sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tam on olmuş. Şu gö-, görüyorsunuz on bir, on iki, on üç, on dört.
zilleri açarsanız çok sevinirim.
Gidiyor, gidiyor da gidiyor arkadaşlar.
Ee,
İşte böyle altın, bak bu altında bir kısım var arkadaşlar. Buraya müzik de koyabiliyorsunuz. İşte ses diyorsunuz. Buradan ses düzeyini de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben iki yapayım şimdi. Sesim bastırmasın.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben ChromaNix.
Yani az da olsa duyuyorsunuzdur arkadaşlar alttan.
Bugün size güzel bir Minecraft videosu çıkarmaya çalıştım.
Yani buradan mesela videonun üstüne tıklayıp hangi video yapmak istiyorsunuz o videonun üstüne tıklayıp buradan genel diyorsunuz.
Yani
Hızını arttırabiliyorsunuz. dört x'e kadar hızını arttırabiliyorsunuz falan. Veya hmm, ne bileyim buradan tonunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Sese geliyorsunuz. Buradan ses düzeyini ayarlıyorsunuz. Ee, veya buradan mesela kese geliyorsunuz. Kır, yani bunları bilmeyen yoktu zaten. Metine geliyorsunuz arkadaşlar. İşte mesela hemen şuraya yazayım. Kanalımızın ismini yazdım. Yani mesela buradan yazı tipi de ayarlayabiliyorsunuz.
selamun aleyküm. Ben ChromaNix.
Hemen şöyle göstereyim mesela.
Bugün size güzel bir Minecraft videosu çıkarmaya çalıştım.
Bakın görüyorsunuz yavaşça kayarak gitti. Ee, başka ne gösteriyor? Filtreler. Mesela böyle hüzünlü bir sahne var. Buraya gri şey koyarsınız. Gri sahne. Böyle ağlama şeyi koyarsınız. Yani ne bileyim arkadaşlar, bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela buradan ne bileyim. Burada işte sesler, müzikleri falan direkt buraya kaydedebiliyorsunuz. Renk ekle var. Böyle bir şeyler çizebiliyorsunuz galiba. Tam bilmiyorum. Yani arkadaşlar video, yani edit programı gayet iyi. Yani çok da işime yarıyor. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir işinize yaradıysam ne mutlu bana. Ya yani arkadaşlar gerçekten abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.